Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, 8'de Sağlık son hızla devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Doktor Nihat Dik. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkür ederiz.
Sizi sormalı hocam.
Sağ olun, her zamanki gibi sabah sabah enerjilerimiz full.
Maşallah. Harikasınız hocam.
İzleyicilerimize de inşallah bizden azıcık bulaşır. Onların karşısında olmak beni heyecanlandırıyor.
Ne güzel.
Ne güzel hocam. Ben hemen ilk sorumu sormak istiyorum hocam.
Tabii ki buyurun.
Otolog mikrogreft nedir? Diğer kök hücre tedavilerinden farkı nedir hocam?
Efendim, otolog, mikro, greft üç kelimeden oluşuyor.
Evet.
Bakın, otolog demek kendi kendine demek. Otomobil, mobil, gitmek, oto, kendine, kendi kendine giden. Ne oluyor? Otomobil. Otolog da kendinden alıp kendine verilen. Yani sizden bir şey alacağım, gene size vereceğim.
Kök hücre dedi.
Gibi. Mikro, küçük, greft de parça. Küçücük bir parçayı sizden alacağım, bazı işlemlerden geçireceğim, İçindeki kök hücreyi izole edeceğim. Sonra sizin arızalı bölümünüze getirip oraya tamir amaçlı olarak yama yapacağım.
Evet.
Yani aslı bu. Peki ne işe yarıyor efendim? Yaşlanmayı durduruyor. Daha doğrusu durdurmuyor.
Şahane.
Tersine. Bir film vardı, hatırlar mısınız? Bir şey vardı, yaşlıydı böyle giderek gençleşiyordu, gençleşiyordu.
Gençleşiyor.
Şey. Efendim bu otolog kök hücrede de öyle. Diyelim ki saçlarınız dökülüyor.
Evet, tamam soru.
Diyelim ki saçlarınız dökülüyor. Vücuttaki en hassas hücrelerimiz saç kökleri. Neden? Evet. Kemoterapide ilk onlar dökülüyor.
Evet.
Ya da erkeklik hormonu, androjenik, dihidrotestosteronda ilk onlar dökülüyor. Hemen intihar etmeye hazırlar. Biz de onları nasıl tedavi ediyoruz? Vücutta iki tane önemli noktada fibroblastik aktivitesi yüksek yağ hücresi var. Bunlar göbek değil. <laughs> Göbekteki yağlar bundan değil. Tamam mı? Biri kasık, kasıklarımızda, bir de tam kulağımızın arkasında bu sternocleidomastoid kas dediğimiz şu boyun kasının tam mastoid fasyaya birleştiği yerin hemen altı.
Biri de kulak arkası.
Şurası. Göstereyim. Tam burası.
Evet.
Ya buradan alacağız ya oradan alacağız. Ben genelde kulak arkasını tercih ediyorum. Kulak arkasından aldığımız küçücük kalem ucu kadar 3-5 tane parçacık, deri parçacığı ve altındaki yağ dokusunu alıyoruz steril şartlarda. Ondan sonra bunun bir çipi var. Daha önceden eski usulde nasıl yapılıyordu? Gene böyle alınıyordu. Laboratuvara gönderiliyordu. Laboratuvarda ekim yapılıyordu. Orada 5 hafta bekleniyordu. 5 hafta beklendikten sonra geri getiriliyordu. Bir enjektörün içinde geliyordu. Soğuk buz akülerin içerisinde. Sonra onları alıyorduk. Biz saçınıza enjekte ediyorduk. Şimdi o laboratuvar şu an kliniğimizin içinde.
Çok güzel.
15 dakikada hazır. 5 hafta değil. Ve gidip gelirken başlarına bir iş gelme, aman yolda sıcakta kaldı, aman şöyle oldu, aman ektik tutmadı, öyle bir şeyler de yok. Alıyorsun, 15 dakika sonra hemşire elinde
Anında.
Daha garanti.
şırıngada getiriyor. Buyurunuz kök hücreniz. Onu alıyorsunuz. Efendim saçınız mı dökülüyor? Saçınıza enjekte ediyoruz.
Çok fazla dökülüyor. O zaman 3 seans. Az dökülüyor. 1 seans. Göz kapaklarınızın altı çok kırışık. Çok kırışık. 3 seans. Az kırışık. 1 seans. Veya ağız çevreniz çok kırışık. Ya da yüzünüz ya da boynunuz çok kırışık. El üstleriniz, dirsekleriniz, dizleriniz, göbeğiniz, karnınız, nereniz? Eklem arasındaki kıkırdaklarınız, ortopedi öyle kullanıyor.
Evet.
Dişçilikte de kullanıyor, diş hekimliğinde de kullanıyor kök hücre.
Evet. Yeni çalışmalar var şu an.
Tabii bir sürü çalışma var. Biz ama bunların öncüsüyüz.
Evet.
Öncüsüyüz. İlk çıktığı günden beri kullanıyorum.
Yani bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Şimdi dökülen saçın dökülmesini azaltıyor dediniz.
Evet.
Peki dökülen saçın yerine yenisinin oluşmasını sağlıyor mu?
Şöyle, burada saçın anatomisine bakmak lazım. Saçta 3 tane faz vardır. Telojen, ketojen ve anajen fazlar. Bir kısım saçlar uyurken bir kısım saçlar hazırlanıp çıkmaya çalışır. Aynen toprağa atılan tohum gibi düşünün.
Tohum gibi.
Çim tohumu gibi. Hani evde fasulye yetiştiririz ya pamuğun içinde.
Evet.
Düşünsenize. Attık fasulyeleri, döktük suyu pamuğun içine, uyuyorlar. Sonra hazırlanmaya başlarlar, kabuğu çatlatırlar. Sonra bazıları ufak ufak çıkmaya başlar. O çıkanlara anajen deriz. Hazırlık olanlar vardır. Telojen ve ketojen fazlar, uyuyanlar vardır. Şimdi bu fazlar 3 tane faz. Ama en uzun faz anajen fazdır. Tamam mı? 8 yılla 12 yıl yukarıda durması gerekiyor bu arkadaşların. Ama başlarına bir iş gelmiş. Ya hormon baskısı, ya vitamin eksikliği, ya mineral demir eksikliği ki Türkiye'de çok yaygındır demir eksikliği anemisi.
Çok fazla.
Ya da işte biyotin eksikliği veya çinko eksikliği, selenyum eksikliği sayabilirim bir sürü. Ya da polikistik over hanımlarda ya da erkeklerde dihidrotestosteron, androjenik en çok saç dökülmesi sebebi. Evet. Tamam. Bunlardan biriyle karşı karşıya kaldığında 8-12 yıl ömür pat diye düşüyor 8-12 aya. Düşünsenize saçın ömrü 8-12 yıldan aya düşmüş. 8-12 aya düşmüş. Hızlı bir şekilde ömürleri tükenmeye başlıyor. Niye? Ne kadar saç üretme hakkı var bir kökün? Onun da enteresan bir şekilde 8 ile 12 tane gövde üretebilir.
Azmış.
Gövdeyi çıkartıyor, dökülünce uyuyor. Hazırlanıyor, bir daha çıkartıyor. Bunu 8-12 kere yapıyor. Ve sonrasında diyor ki benim işim bitti, elveda. <laughs> İşte bu elveda dediklerine biz saç ekimi yapıyoruz. Artık daha çıkmayacak biliyoruz. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Evet artık.
Ama işte bu son hakkına gelmemiş saç köklerini kurtarmak için kök hücre yaptığımızda uykuda olan ya da uykudan uyanıp da dışarı çıkamayan cansız ot gibi Tamam mı?
Bunları canlandır.
Çalı çırpı şeklinde olan o ince vellus dediğimiz kılları biz normal ağaç haline getiriyoruz. Niye? Tarlayı gübreledik.
Evet, aynen öyle.
Gübreledik. Tarlayı gübreleyince ne oluyor? Ağaçlar uzamaya başlıyor, meyve vermeye başlıyor. Saçlar da aynen öyle. Çiftçi misali. Gübreleyeceksin. Toprağın şeyine bakacaksın. Bir ziraat mühendisi gelecek, toprağın alacak, örnek numune alacak, bakacak. Suluyor musun? Sürüyor musun? Tohumunun kalitesi, güneş alıyor mu, almıyor mu? Değil mi? Bunlar önemli. Saçta da biz aynı bu mantıkla ilerliyoruz. Onun için uykuda olan, vurup dışarı çıkamayan saç kökleri, gövdeleri bu kök hücreyle beraber çıkmaya başlıyor. O zaman ne diyoruz? Bir, saç dökülmesini durdurur. İki, yeni saçlarınızın çıkmasını sağlar. Ne zaman? 7 hafta, 3 haftada saç dökülmesini durduruyor %90 oranında. Bunlar istatistik bilgiler.
İyiymiş o da. Çok iyiymiş.
Efendim 3 aydan itibaren de yeni saçlarınızın çıkmasını şey yapıyor, sağlıyor. Buna yardımcı oluyor. 3. aydan itibaren de böyle oluyor. Ben sonucu nasıl görürüm? Değil mi? Biraz çıksın, değil mi? Bir 3 ay sonra bir fotoğraf çekeyim. Before after'ları 6 ayda çekiyorum. Bir de 1 yıl sonra çekiyorum. Bir tane çektim. Hiç tedavi yapmadık. Sonra 6. ayda çektim. Bir de 1 yıl sonra çektim. Arasındaki farkları gelin siz görün.
Çok güzel.
Birçok izleyicime uygulamışımdır.
Kıyaslıyorsunuz.
Hem Almanya'da, Avrupa'da hem Türkiye'de. Başarısı %90'dan fazla.
Çok güzel.
Çok iyiymiş.
Peki hocam, saç ekimi sırasında otolog tedavide uygulayabiliyor muyuz?
Başarı çok güzel.
Tabii ki uygularız. Düşünsenize. Bakın şimdi <clears throat> saçınız dökülüyor. Ben her programda şunu söylüyorum. Yani özellikle Türkiye'nin sağlık turizmi ile ilgili programlarında konuştuğumda şunu söylüyorum. Diyorum ki lütfen şey yapmayın. Hani yurt dışından böyle turist gelir, otelde kalır, esnaftan alışveriş yapar. İşte ne olur? Bir tane orada su topu alır, değil mi? Balon alır, bilmem ne su topu alır. Kaç para efendim? 50 lira. Turiste 50 euro. Ya yapmayın. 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 Onun sonra 50 euro olmadığını öğrenecek. Öğrenince de küsecek.
Ayıp olacak, evet.
Yapmayın, ayıp olacak. İşte aynısını saç ekimde yapıyorlar şu an merdiven altında. Vatandaşa 3-5 bin lira, yabancıya 3-5 bin euro. Yani her şeyde daha fazla parasını alırım. Saçı dökülüyor hastanın, tamam mı? Saçı dökülüyor. Yani şakır şakır saçı eline atıyorsun, böyle 10 tane 20 tane saç geliyor eline. Buna saç ekimi yapıyorlar. Ne olur? Efendim aktif saç dökülmesi olan birine saç ekimi yaparsan ne olur? Gelin bunu anlatayım birazcık size. Şu olur. Evet, ektiğiniz saçlar büyük çoğunluğu tutar ama Tarladaki gibi düşünün. Küçücük küçücük çalı çırpılarınız var. Getirdiniz yanına kuvvetli kuvvetli ağaçlar diktiniz. Hepsi de aynı ağaç. Ama biri cılız zaten. O onun zaten toprağını ve suyunu, vitaminini çalmaz mı?
Çalar.
Hemen yanına ekiyorsun. Sonra ne olur? Oradaki ölür. Zaten ölüyordu.
Ne?
Daha da çok ölür. Senin kaç tane ektin sen? 5000 tane greft ektin. Orada 15.000 tane benim kendi orijinal tüy gibi çalı çırpı saçım vardı. Onlara ne oldu? Öldü. Zaten dökülüyordu. Ne yaptın? 5 verdin, 15 aldın. Ne yaptın bana? 2 yıl sonra adam geliyor buraya Hacivat gibi, şöyle Sezar'ın tacı gibi taç var.
Evet, evet.
Arkası tamamen boş.
Çok kötü oldu.
Burayı ektin, onlar dökülmez. Çünkü dihidrotestosteronu tanımıyor.
Evet.
Arka taraf, efendim orası, siz geldiğinizde orası doluydu, saç vardı. Biz oraya ekmedik. Ama saçım dökülüyordu, sen bunu biliyordun, uzman değil misin? Bilsene, bana niye saç ektin? Ha, nasıl ekmek lazımdı?
Yanlış uygulama.
Önce onların dökülmeyeceğini garanti altına alman lazım. Öyle ekmen lazım. Ne yapmak lazım? Önce oraya kök hücre yap ya da kök hücreyle beraber saç ekimi yap. Sonra 6 ay bir sene sonra kontrole çağır. Bir bak sağlık durumları nasıl? Acaba bir kök hücre daha yapsak mı? Çünkü saç dökülmesini durdurmadan saç ekimi yaparsan 2 yıl sonra çok komik duruma düşürürsün insanları.
Evet.
Onun için garantili gitmek lazım. İşte bu sebepten diyorum, saç dökülmeniz varsa saç ektirmeyin ya da kök hücreli saç ekimi yaptırın. Kök hücrenin önemi bu.
Evet, bir de hocam çok duyuyoruz. Saç ekimi yaptırdım ama döküldü sonra. İşte demek ki bunun sebebi o.
Dökülür. Ha, saç ekimin yaptırdın, döküldü. Şöyle oluyor. Ekilen saçlar bir strese uğruyor, travmaya uğruyorlar. Hemen düşünsene siz ormandan veya bir yerden bir yere işte belediye her gün değil mi fidan taşıyor değil mi?
Evet.
Bir yerden o ağaç makineleri var, böyle alıyor, getiriyor, başka yere çukur açıyor, orayı peyzaj yapıyor.
Zarar görüyor.
Peki hemen yaprakları çıkıyor mu? İlk sene bir travma yaşıyor. Bir kendine gelmesi lazım, köklerin toprağa bir gitmesi lazım, bir güçlenmesi lazım. Ondan sonra meyve verecek, yaprak çıkartacak. Önce bir kendine hayatta kalma mücadelesi veriyor. Saçlar da öyle. Yerini değiştirdin. Burada belli bir kan dolaşımı vardı. Belli bir yeri vardı, komşulukları vardı, arkadaşları vardı, belli bir beslenme düzeni vardı. Aldın, bambaşka bir yere götürdün, koydun. Ne beslenmesi var, ne şunu var, ne bunu var. Onları toplayıncaya kadar
Evet.
Zaman geçiyor.
saçlar travmaya uğruyor ve gövdesini atıyor. Diyor ki seni ayakta tutacak halim yok. Benim bir özüme dönmem lazım. Benim önce bir kendimle bir savaşmam lazım. Hayatta kalmam lazım. Ben bir kökleneyim burada, sonra ben <laughs> yeniden gövde çıkartırım. Seni taşımaya gücüm yok diyor, strese uğruyor. İşte bunların olmaması için önce gübreleyeceksin, sonra
Evet.
Sonra ona geleceksin.
ekeceksin.
Evet.
Çok güzel.
İşte ben kök hücreyle <laughs> gübrelemeyi, organik gübreyi buna benzetiyorum.
Evet, çok çok güzel bir benzeşti yani. Evet. Çok güzel benzeşti.
Evet hocam, çok da güzel açıklayıcı anlatıyorsunuz.
Şimdi hocam ben bir soru soracaktım aslında, ince telli saçlarda ne gibi işlemler uygulanmalı diyecektim ama cevabını verdiniz.
İnce telli saçlarda direkt kök hücre uygulayacaksınız ya da mezoterapi ya da PRP ya da saç botoksu, hangisi uyarsa onları uygulayacaksınız ama elimde şimdi düşünün tank var, uçak savar var, bilmem ne var.
Evet.
Diyorsun ki tabancayla atsam ölür mü? Ben direkt tankla atarım. Yani elimde kök hücre varken ötekilerle uğraşmam.
Evet hocam.
Şimdi merak ettiğim bir diğer soru şu. Her yaşta ve her kişiye uygulanabilir mi?
Kök hücre her yaşta uygulanabilir. Özellikle yara tedavilerinde, yanık tedavilerinde, skar tedavilerinde, kadınlarda doğum çatlaklarında, doğum sonrası şeyler oluyor ya, karnınız çok genişliyor o zaman çatlıyor. Sonra çocuk çıktıktan sonra deri kendini pelte gibi toplamaya başlarken o stria dediğimiz doğum çatlakları oluşuyor mesela.
Evet.
Onlarda kullanıyoruz. Çocuklarda kullanılıyor, yaşlılarda kullanılıyor, eklem arası kullanılıyor. Yani hemen hemen kök hücreyi kullanmadığımız yer yok gibi ve her yaşta da kullanılabilir. Yani yaş hiç önemli değil ama kök hücre yine de erken yaşlarda kullanıldığında daha etkili oluyor. Rakibe de bağlı. Düşünsenize 18-20 yaşında bir genç gelmiş, saçları dökülüyor.
Hı.
Karşındaki nasıl güçlü bir hormon?
Evet.
Onun testosteron hormonu o kadar güçlü ki onunla mücadele etmek o kadar zor ki. Sırf kök hücreyi yapıp kaçmıyoruz. Kök hücreyi yaptıktan sonra destek tedaviler de veriyorum.
Hı.
Mesela mutlaka bu 5 alfa redüktaz enzimi vardır, testosteronu dönüştüren şeye.
Hı hı. Evet.
Onu bloke eden bir ilaç var. Mutlaka ondan faydalanıyorum. Mutlaka işte kılcal kan dolaşımını genişleten, artıran, yani tarlamızın su kanallarını daha da büyütüyorum. Daha çok su gitsin. Niye? İşte minoksidil hidroklorür.
Beslensin.
Efendim yok şey olanlarda işte cüce palmiye. Onlardan hepsinden faydalanıyorum. İşte D vitamini eksik mi değil mi? Tarlanın analizini yapıyorum bir. Evet. Mutlaka kan alıyorum. Mutlaka bir tarla analizi mutlaka yapmam lazım. Düşünsene, çok basit bir sebep. Biyotini eksik ya da demiri eksik kişinin 100 kere kök hücre yapın. Başarılı olamazsın.
Evet.
Malzeme yok. Önce bir malzeme var mı yok mu? Bir inşaat yapacaksan değil mi? Demirin, çimenton, kumun, şunun bunun olacak. Bunlar yok. İşçileri getirmişsin, yığmışsın, bir türlü apartman dikilemiyor.
Değil mi?
Niye?
Kesinlikle hocam.
Beton getirmemişsin. Onun gibi. Yani o önce bir analiz yapmak lazım. Önce senin saçın kardeşim neden dökülüyor? Benim bunu anlamam lazım. Anlayamıyorsam laboratuvar tahlil yapmam lazım. Değil mi? Çinko eksik, hadi tırnağına baktım anladım. Biyotin eksik, baktım anladım. Demir eksik, göz dibine baktım anladım. Anlayabileceğim şeyler var, her şeye tahlil istemiyorum.
Evet.
Yılların tecrübesi var, okey. Ama selenyumun eksik. Ben nereden bileceğim selenyumun eksik?
Evet.
Tahlil yapmam lazım. Toprak analizi.
Toprak analizini yaptık. Bunu yerine koymadan senin yaptığın diğer tedavilerin hepsi boş.
Evet, işe yaramaz.
Anlamı kalmıyor.
Değil mi? Problemi çözmek lazım önce.
Peki hocam, otolog tedavi alabilmek için uygun aday olduğumuzu nasıl anlarız?
Otolog tedavisi alabilmen için uygun aday olduğunuzu nasıl anlarsınız? Şöyle söyleyeyim ben size. Bir, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Kafanız dımdıslaksa ya da efendim diyelim ki göz altlarınız o kadar torbalanmış, o kadar <laughs> torbalanmış ki yani böyle veya üst göz kapaklarınız o kadar böyle uzamış ki artık gözlerinizin üstüne yığılmış. Ben buna otolog mikrogref yapsam ne olur, yapmasam ne olur? Tamamen kelsiniz. Otolog mikrogref yapsam ne olur, yapmasam ne olur? Yani kurtaracak bir şeyler olmalı. Yani biz tıpta şöyle bir şey vardır. Bir trafik kazası oldu diyelim. Bir tane, iki tane hasta ağır yaralı. Bakarız. Kurtulacak gibi olana müdahale ederiz. Evet. Tamam, o da yaşıyor ama zamanımı kurtulacak gibi olana öncelikle harcarım. Ötekini feda ederim. Tıpta her zaman bu böyledir. Var olan kurşunumuzu ve zamanımızı her zaman kurtulacak olana harcamak lazım. Düşünsenize, dımdızlak kafa geldiniz. Tamamen kelsiniz. Ya hocam bana kök hücre olur mu? Denenebilir ama çıktığını daha görmedim. <laughs> Ama denemeye de gerek yok yani. Paramıza yazık, zamanımıza yazık.
Doğru.
Değil mi? Böyle şeylerle uğraşmamak lazım. Bir de yani saç dökülmesinde eğer ki saç kökünüz varsa kök hücre mutlaka size faydası olur. Mutlaka. Yani kurak ve kıraç bir tarlayı organik gübre dökmek gibi mutlaka faydası olur. Ama mutlaka. Yeter ki diğer eksik malzemeleri yerine koyun. Yüzünüzde veya karnınızda deride kullanacaksanız, saçlı deri değil de diğer işte diyelim ki yüzünüzde gençleşmek istiyorsunuz. Ha bu arada kök hücre ne kadar gençleştirir dersiniz?
Evet. <laughs> Diyoruz.
Yani
Ortalama 10 yıl. 10 yıl sizi daha genç gösterebilir.
iyiymiş.
Ciddi fark ediyor. Çünkü ben şu an televizyonda, orada burada, podyumlarda bir sürü insana yaptım. Onların yüzlerindeki değişimi izledim, takip ettim. Kendimdekini biliyorum. Ortalama 10 yıl. 10 yıl daha genç oluyorsunuz ama 6 ay bekleyeceksiniz.
Evet.
Sabırlı olacaksınız.
Evet hocam.
Hocam verdiğiniz bu güzel bilgiler için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Bugün de kök hücreye
Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
değindik.
Evet.
Otolog mikrografi anlattık.